Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkiye ile şampiyon olmakta büyük ihtimal gruplardan çıkacağız bu sefer. Çekya ile maçımız var. İnşallah alabiliriz. Hadi o zaman oyuna geçelim. Bakalım yenebilecek miyiz? Yani inşallah yenebiliriz. Belli olmaz.
And good evening on what is a perfect night for football.
Belki onlar da yener. Onu Allah bilir.
The floodlights shining down on the players as we speak.
Santra'yı onlar başlatıyor.
My name is Derek Ray, excited to be bringing you match commentary.
Neyse neyse. Bizim çocuklara güveniyorum.
And alongside me, my broadcasting partner, Stuart Robson.
Hatta bizim abiler diyeyim.
And we're at the end of the group stage here at the Euros.
Zınk Arda hareketi kes.
It's Czechia, and they take on Turkey.
Ünal. Ünal koş Ünal.
Well, you have to be consistent in these group games.
Ünal. Ünal.
And he might be through here.
Gene kale.
Well, the bar could be the goalkeeper's best friend.
Aa direkt oldu. Arda. Arda kafa kafa gol yaptı.
And he finds the net. He could hardly miss.
Well, just take another look at this because he reacts so well and he then keeps his composure.
Direkt oldu. Sonra Arda'yı gördüm. Arda ile bir kafa golü yaptık.
It's a good finish.
Harika. Bence güzel oldu.
And back underway, 1-0 it is.
6. dakikadan bir gol atmamız.
Kökçü.
Arda çok
Ünal.
Şimdi
Kökçü, and he's made headway.
offside ya.
Well, the chance looked to be on, but found himself offside.
Çok kötü oldu bu. Offside'ı bir santimde falan girmiş. Neyse sağlık olsun. Zınk. Baba vurdu ama umurumda değil. Ve galiba korner yaptı.
So a goal kick is what's coming up here.
Yani korner. Korner mi yoksa bizim kaleci mi vuruyor? Şöyle bir pas ve Arda oradan topu alman lazım diyecektim.
Ünal.
Ünal. Ünal koş koş.
Moving the ball forward. Opportunity it is.
Ünal. Ünal'dan mükemmel bir şut ve mükemmel bir gol. Ünal.
Well, first of all, where's the defending? They're all over the place.
Arda herhalde asist yaptı.
But give him some credit. That's a good finish.
Neyse.
Great composure.
Ünal. Abi Ünal benim en sevdiğim oyuncu oldu milli takımda.
Well, they've lost the ball. Oh, what an opportunity.
Ünal vur.
Can they slot it home?
Arda kafa golü.
And they did! A goal!
Arda'dan tekrar beklenmedik bir kafa golü.
I must say, much to the annoyance of the keeper.
Adam yani sağlam vurdu.
Well, here we can see it again. Normally I prefer to point the finger at a goalkeeper, but I think it's a good initial save.
Kafası kırıldı herhalde bundan sonra.
I'm not sure he could have done much more. Just a bit unfortunate, really, that it dropped to an opponent.
Well, the referee not too happy with the challenge and blows for a free kick.
Oo, yanlış bir şey yaptık herhalde. Tam o kadar yanlış bir şey yapmamışız. Neyse 27. dakikadayız. Oo adamlar
Well, that's gone out, and it is going to be a goal kick.
ne yapıyorsunuz ya?
Yılmaz'a bir pas mesela. Yılmaz buradan akar mı?
And he's through here.
Akarmış. Yılmaz kalecinin önünde.
Still alive, and can he finish? What can we say?
Aa!
Miles off target.
Girmedi ya. İlk yarı bitiyor herhalde.
Tomasz Holik.
Az kalmış.
Krejci. Sadilek.
Arda'yı geçersen oradan
Tomasz Čvančara.
küçük şeyler yapabiliriz.
Good tackle, take it away. Now giving the ball away.
İlk yarı bitmek üzere ama bir şeyler deneyeceğim.
And he's in.
İnşallah olur ve Ünal ilk yarının son saniyelerinde Ünal'dan mükemmel bir gol.
Well, he wasn't going to waste this chance. 1v1 against the keeper, and he slots it away with great confidence.
Sürekli kaleciler bizim kaleci şu an çok
That's a good finish.
And the referee is going to add on 4 added minutes.
şey yapmadı ya. Çok uğraşmadı. Artı 4'ü ne ara verdiniz be?
Trying to really get... Could be!
Son saniyede bir gol yok mu?
Goes!
Ünal!
Has his hat-trick.
Son saniyelerde herhalde bir topa vuracaklar, sonra da ilk yarı bitecek.
Well, you have to admire this bit of play. Just look how he rummaged with the ball. He always looked in control, didn't he?
Ha yok, bitmedi.
That's a brilliant goal.
Ha, şimdi bitti. İlk yarı sağlam bitti bu sefer, 5-0.
So the whistle then, we're at the halfway stage in this match.
İyi bence. Belki ama ikinci yarıda Allah korusun gol yiyebiliriz.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
İnşallah yemeyiz. Türkiye'nin kırmızı formasını çok seviyorum be. <laughs> Nasıl girdim oradan?
Real chance! And not cleared away properly.
Abi.
The concession of a corner here.
Oo, kaleci iyi kurtardı, iyi kurtardı. Sağlık olsun. Zınk. Zınk zınk.
David Dudera.
Abi o ya çok yanlış bir şey yaptım.
Klojek.
Adamın topu alın lan, adam gidiyor. Adam gidiyor lan.
Kökçü. Ünal.
Ünal.
Real chance.
İşte bu kadar be.
After another, and it's
60. dakikadan Ünal'dan tekrar mükemmel bir gol.
Well, as you can see, he's given far too much space, but he still had some work to do, and I think that's a very tidy finish.
Ünal'dan beklentilerim artık fazla.
It was never in doubt.
Yani
David Dudera.
şöyle Barak ne oluyor ya? Yıldız.
Kerem Aktürkoğlu. Enes Ünal with it.
Ünal.
Opportunity.
Enes Ünal. Enes mükemmel bir gol adam.
A goal here. Precisely what they were looking for.
Yani 7-0, belki bu sefer daha fazla gol gelebilir, bilmiyorum.
Now he deserves to celebrate it. Anthony Barak.
Adam Hlozek.
Bildiğiniz gibi Portekiz'le maç yapmıştık önce.
Well, great read there to intercept.
O bir dakika. Aha bir dakika. Ünal koş.
Great opportunity.
Koş aslanım benim. Portekiz'e yaptın Çekya'ya da yap.
Exactly what they were hoping to produce.
Portekiz'e Gürcistan'a yaptığını Çekya'ya da yaşatıyor. Ve maç durumunu 8-0 yapıyor.
Just look at this again. It's so hard to knock off the ball once it gets going.
FC 24'teki gibi gol kralı falan var mı bilmiyorum Euro 2024'te ama büyük ihtimalle adam <laughs> gol kralı
Of course the defending could be better, but that's a great individual goal.
Tomasz Čvančara.
oldu. Gruplardan hala çıkamadık ama. O biraz üzdü ama herhalde bundan sonra son 16'ya girdik.
And he's broken free.
Ünal!
And a goal this time. Applying the finishing touch.
Kesinlikle son 16'ya girmemiz lazım artık. Yani herhalde gruplarda son maçımızda gruplardan da birinci olarak çıktık herhalde.
Well, just look at how poor the defending is here. But I have to say, it's still a very tidy finish. He looked really assured there.
Yani hiç gol atamadılar resmen. Gürcistan bize gol atmış mıydı hatırlamıyorum ama.
Well, it comes down to the final 5 minutes.
Neyse zınk. Ne oldu kanka?
So on the cusp of the final whistle, and the visitors very much in command, Stuart.
Yıldız Ünal'a bir pas attı. Hadi bakalım Demet Akalın.
Well, what can you say about this performance? They've been absolutely...
Ünal buradan git.
And he might be through here.
Aslanım benim, koşucuya bak be.
Must be
Zınk. Bu kadar. 10-0.
this is attacking football at its finest.
Oho yani oho. Ve 90 bu sefer 10 yaptık.
And the final whistle is sounded, and joy in the Turkish camp. It is a victory.
Oo Çekya.
Stuart, your thoughts?
Çekya şu an biraz mutsuz arkadaşlar.
Well, Derek, they were the better team all over the pitch.
O zaman bu videomuzun da burada sonuna gelelim.
We saw good individual performances. We saw an attacking prowess.
Hoşça kalın.